Sevmedim Seda Hanım.
Nesini anlatman lazım, kızlar duymak istiyor şekerim.
Tamam, söyleyeceğim. Yani tatsız tuzsuz bir şey olmuş Seda Hanım, tadı yok. Hiç olmamış, sevmedim, bilmiyorum.
Olmamış mı?
Öbürleri de aynı olabilir.
Daha önce yemediğim bir şey lezzetine göre puan vereceğine göre.
Evet, aynen öyle Seda Hanımcığım, aynen.
Aynen haklısın. İkinci tabaktayız. Yüksek sesle Nilgün'üm.
Bu daha iyi olmuş Seda Hanım buna göre. Daha lezzet gördüm bunda.
Peki. Neleri güzel? Arasındaki fark ne mesela?
Mesela bu daha suluydu.
Hı.
Yani böyle hiç tat gelmedi. Bunda daha zevkli böyle, daha kıvamı yerinde, böyle soğanları falan güzel pişmiş.
Daha kıvamı yerinde mi? Peki şekerim. Üçüncü tabaktayız.
Hoşuma gitti bu.
Peki.
Çok kalın olmuş bu. Bir tuhaf olmuşlar ya. Ben daha başka bir şey bekliyordum. Yani hoşuma gitmedi Seda Hanım ama puan vereceğim. Bak bu iki tabaktan en çok hoşuma giden bu oldu.
Peki. Dörtteyiz tatlım.
Herhalde bu kenarlara gelenler biraz malzemeleri yok bak Seda Hanım bunun içinde.
Kenara gelmişti.
Kenara geldiği için.
Yoksa eşit malzemeler kullanıldı.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Yani hadi öyle diyeyim.
O nasıl?
Vallahi bak inan beğenmedim hiçbirini ama puan vereceğim. En lezzetli hangisine dedim? Buna dedim değil mi ben?
Ben karışmam.
Evet. Hayır, unutuyorum da ondan.
Unutma bacım.
Unutma, doğru. Haklısın.
Ben nasıl karışırım, kızların kaderiyle oynarım.
Değil mi?
Hadi puanla. Yazıyorum.
Yaz Seda Hanım.
Hı.
Vallahi bunu çok beğendim. 5.
5 puan ikinci tabak.
1.
Birinci tabak 1.
Bilmiyorum. Kararla verdim.
3, 2.
3, 2. Gel. Buradasın tatlım. Bakalım kayınvaliden Nilgün 2 puanı. Üzücü tabii 2 puan. Ne yapacağız ama öyle kayınvalideler gelinlerini arıyorlar. Bakalım hangi gelin aldı 2 puanı? 2 puan kaldıralım. Seda.
Allah'ım çıldıracağım artık ya.
Buradasın. Üçüncü tabak 3 puan aldı. Bakalım 3 puan. Bu sefer hangi gelinimi çıldırtacak? 3 puan kaldıralım. Aysun.
Of ama ya.
Allah.
Mahvoldular kızlar. Mahvetti kızları. Gel bakalım. Acaba kayınvalide Nilgün haftanın ikinci gününde dedim ya kızların kaderleri değiştirecek puanlamalar geliyor diye. 5 puanı gelini Yağnur'a mı yoksa Ayten'e mi verdi? 5 puan kimin oldu? Kimi yaktın? Bir kime gitti? 5 kimin oldu? Ayten ya da Yağnur. Yağnur mu? Ayten mi? Biri burada oynayacak. Darbuka Şov. 5 puan kaldıralım. Ayten. Yağnur 1. Kalk kız oyna kız Ayten kalk.
Teşekkür et canım benim.
Niye ki Ben tek seni kayınvalidenden almadım ki beş.
Ne güzel bak karşılıklı oynadık. Evet karşılıklı oynadık Ayten'cim, ne güzel. Beni bu tarz şeyler demoralize edemezsiniz bebeğim.
Ediyor ama görüyorum yüzünden belli.
Bak ne güzel oynadım. 4 birimle oynadım hayatım. Demek ki bugün yapamamışım.
O zaman bir oynasana.
Bazen herkes yapamayabilir. En azından sizin gibi sürekli yapamayan bir gelin değilim.
Bir alıp oynamayı da benden mi öğrendin? İzleyerek geldin ya.
4 birimle oynarım da hayatım. Hiç önemli değil.
Tabii oyna oyna benden öğrendin çünkü.
Ay senden ne öğrenecek be?
Sen beni izleyerek buraya geldin tatlım.
Hadi Allah aşkına. Bana bak, bizim sayemizde oynattık işte.
Evet, evet. Bravo size anneciğim. bravo.
Ya nasıl da yanıyorlar ya.
Anneciğim, bravo.
Verdikleri puanları nasıl da yanıyorlar ya.
Hadi ya. Öyle mi oluyor Ayten'cim?
Öyle, öyle.
Hadi ya.
Yüz ifadenizden belli.
Dün kayınvaliden çıldırıyordu ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Çıldırıyordu dün.
Senin gelinin bugün birler rekorunu kırdı.
Evet.
Olabilir.
Hiç önemli değil.
Çok normal. Dün aldı ya altının bir tanesini.
Çok güzel yemek yapıyor. Aa, aşk
Orada eksilen altınların bir tanesi.
Alkışlatıyor ya.
Muhteşem.
Nilgün Hanım alkışlatıyor ya.
O 10 tane bilezikle niye kaldığını şimdi anladım ben.
Az dur, dur. Bugün diyor diye beni alkışlayacaksınız.
Ayten'cim.
Hadi hep beraber alkışlayalım. Günün rekoru 4 tane bir.
Bravo. Yarın sizi göreceğiz. Sizi göreceğiz yarın Nurten Hanım.
Ve
Neriman Hanım.
Anneciğim.
Ben artık bizi gördüğünüzü
Nagihan Hanım. Nurten teyzeciğim, ben bu tarz şeylerle inan ki hiç demoralize olmam.
Hayatım demoralize olma.
Hiç olmamışsın.
Hiç olmam.
Hiç.
Sen kayınvalidene söyle onu.
Nilgün Hanım.
Dün neler yaptı Nagihan Hanım'a?
Biri
Çıldırdı, çıldırdı.
İki gündür yatıyor kalkıyor.
Sen kayınvalidene söyle onu.
Siz düne kadar Nagihan Hanım'la birdiniz.
Ben bir aldıysa
Biz de bugünden sonra Nurten Hanım'la biriz. Bundan sonra
Hayır.
Size kalmayacak.
Hayır.
İstediğiniz gibi burada yapamayacaksınız hiçbir şeyi.
Ayten.
Artık burada bir Ayten var ve Nurten
Hayır. Benim adıma, çok pardon, benim adıma bunun kararını veremezsin.
O gelinine
Ben kimseyle beraber birlik değilim.
Ben Aysun'la konuştum.
Aa, ne konuştunuz?
Hayır.
Ben öyle bir şey konuşmadım. Ben Aysun'a dedim ki, Aysun bak dedim burada bir dakika anlatıyorum. Dedim Aysun burada ne oluyor biliyor musun dedim. Herkes diyor ki Seda ile Yağmur'un tabağı birbirine çok benziyor. Bizim hiçbir zaman, bizim her zaman tabaklarımız birbirine benzemiyor muydu? Öyle yorumlar alıyorduk.
çok güzel
Lezzetli.
Alıyorduk. Öyle yorumlar aldığınız için şimdi kafanız karıştı.
Çünkü ikimiz çok güzel yapıyoruz.
Ayten'cim.
Ne alaka, ben anlayamadım.
Sisteme farklı tabak girdi, kafanız karıştı.
Ayten
Ve birbirine çok benziyor.
Hayatım puanlamayı ben yapmıyorum.
Ne diyorsun sen ya?
Şunun altını çizelim yani.
Bir kere sen neyce konuşuyorsun anlamıyorum.
Tabak, sizin tabaklarınız benziyor, bizim tabaklarımız da benziyor anlamında söylüyor. Aysun'la bir
Asla bizde-
Ama şey dedi,
demek değil. Anlaşma demek değil yani.
Bir saniye bak, Nurten teyze uyardı onu.
Ben tabak konusunda diyorum.
Ben konuşabilir miyim? Sen beşi aldın ama kararlama verdim ben onu.
Kararla mı ben?
Evet.
En lezzetlisi bu dediniz be.
güzel o Hiçbirini beğenmedim. Beni
Gelinlerimi ayağa alayım, gelinlerimi ayağa alayım.
Evet, haftanın ikinci gününde bugünün çeyrek altınını kazanan gelini açıklıyorum. Bir eksi 2 puan cezamız var. Maalesef ki. Aysun. Çünkü bebeğim ıspanakları tek parça koymanı <laughs> söylenmiş.
Evet.
Sen ortadan ikiye kırmışsın.
Kırmadım Seda Hanım, gerçekten kırmadım. Sıktım ben ıspanakları.
Kayıtlarda varmış. Kayıtlarda varmış.
Neyse.
Ve
İstemeyerek olmuştur yani, bilerek yapmadım.
belki farkında olmadan.
Evet.
Dikkatsizlik demek ki, daha dikkat edeceksiniz. Bu büyük bir maraton. Yani 20 tane bileziğe koşuyorsunuz bu maratonda kızlar.
Bugün de demek ki bu takdir ilahi canım. Oradan hareket yapma.
Bugünün en yüksek puanını alıp çeyrek altının sahibi olan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Ayten.
Oley be! İşte budur. Buyur anneciğim.
Aysun, şimdi çok üzüleceğim bir şey söyleyeceğim. Eksi 2 puan almasaydın çeyrek altın senindi.
Hayatımda gerçekten bu kadar üzüldüğümü hiç hatırlamıyorum. Yani daha önce de burada -2 puan aldım ama hiçbir zaman bir çeyreğe bedel olmamıştı. Hele de bu kadar önemli bir durumda çok üzgünüm. Nasıl böyle bir hata yaparım bilmiyorum.
Bugünün puan durumu şöyle. Ayten 21, Aysun 22, eksi 2 20, Seda 13, Yağnur 5. 18 çeyrek altın kaldı kızlar ona göre. Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz bugünlük de bizden yine bu kadar. Yarın Allah'ın izniyle görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Su kürekten bulanır, Neriman damdan dolanır. Su kürekten bulanır, Neriman damdan dolanır. Gelip geçme buradan, anam baban huylanır. Neriman sallan gel, Neriman dolan gel. Çantan kolunda, her gün bize gel. Neriman sallan gel, Neriman dolan gel. Çantan kolunda, her gün bize gel.
Merhabalar.
Aa, hoş geldin Zümrüt.
Ben cilt bakım uzmanıyım Zümrüt.
Memnun oldum.
Bugün buraya Nagihan Hanım için geldim.
Doğal güzellik uzmanı arkadaşım.
Evet.
Ne yapıyor Nagihan
Ne yapıyorlar? Ya anne abartın artık.
Burası yeri mi Seda Allah aşkına?
Anne süper oluyor. Çok güzel.
Güzellik merkezine döndü burası.
Anne beni bulamazsan ben sana o zaman soracağım.
Gidin yemeğinizi yapın.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle.
Ben burada oynamaya gelmedim sizin gibi. Best of'a geldiysek ya alacağız ya almayacağız kardeşim.
Beni Amerika'dan,
Allah'ımıza bin şükür.
Avrupa'dan.
Neriman'ımı Amerikalardan.
Doktorlar gece yarısı arıyor.
Ne diyor doktor arayıp kız?
Neriman hello diyor.
Hello Neriman.
Çok şey yazıyor. Şeker kız diyorlar, tonton diyorlar.
Şeker kız.
Neler diyorlar.
Şehsuvar ne diyor bu şeker kız, bekar kız?
Hiçbir şeyden haberi yok.